Uğruna vermez.
Elimden geçti. Bir ömrüm daha olsaydı uğruna vermezdim.
Eski bir yalandı o, aşk denilen masaldı. Hiç çıkmıyor aklımdan hiç Haziran akşamları.
Eski bir yalandı o, aşk denilen masaldı. Dilimizde kaldı şimdi bir ayrılık şarkısı.
Bilmezler nasıl sevdim.
Sayın nikah tanıklarımızı nikah masasına davet ediyoruz.
Hani durmaz dönerdi dünya, biz deli sevdalıydık.
Hani yıldızlar şahit, neden görmezler artık?
Kaderle bağlı iki alyans, bilmezler biz ayrıldık.
Bilmezler nasıl sevdim aşkı, bilmezler nasıl yandım. Hani durmaz dönerdi dünya, biz deli sevdalıydık. Hani yıldızlar şahitti, neden görmezler artık? Kaderle bağlı iki alyans, bilmezler biz ayrıldık. Hani yıldızlar şahitti, neden görmezler artık? Kaderle bağlı iki alyans, bilmezler biz ayrıldık.
Mendil var içinde. Çılgınlık yapayım dedim.
Cennetindir benim.
Sayın tanıklarımız, değerli misafirlerimiz, Özge Pelin Çetin ile Yasin Yavuz Aslan çiftimizin nikah törenine hoş geldiniz. Pardon, özür diliyorum. ÖZGEN Pelin. Hanımefendi, adınız, soyadınız?
ÖZGEN Pelin.
Soyadım?
Çetin.
Babanızın adı?
Mehmet.
Annenizin?
Feride.
Doğum yeriniz?
Kadıköy.
Teşekkür ediyorum. Beyefendi, adınız, soyadınız?
Yasin Yavuz Aslan.
Babanızın adı?
Murat.
Annenizin?
Türkan.
Doğum yeriniz?
Zonguldak.
Teşekkür ediyorum. Nikah tanıklarımız Sayın Ahmet Çetin, Sayın Erkan Mutlu. Beyefendiler hoş geldiniz. Maltepe Belediyesi Evlendirme Dairemize yapmış olduğunuz yazılı müracaat üzerine evraklarınız incelenmiş, evlenmenize engel bir durumun olmadığı tespit edilmiştir. Evlenme isteğinizi bir kez de tanıklarımızın ve davetlerimizin huzurunda sözlü olarak tekrarlamanızı rica ediyorum. Sayın ÖZGEN Pelin Çetin, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Yasin Yavuz Aslan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Yasin Yavuz Aslan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın ÖZGEN Pelin Çetin ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çiftimizi duydunuz. Bu mutlu günlere tanıklık ediyor musunuz? Ahmet Bey, Erkan Bey. Buyurun efendim, imzaları alalım.
Bizdeki romantiklerin iki serseri, biz seninle kışa girmiş yaz çiçekleri. Şimdi ayrı şehirlerde deliler gibi beklerim seni sevgilim.
Hayattan çok yoruldum, bilinmez oldum bu genç yaşımda. Gülen bu gözlerim gülmeyi unuttu sen gelince de. Tut ellerimden, hayatı tut yüreğinden. Bize lütfedilen bu aşkı al gel, gönlüme koy gel, tek sevdiğim. Biz iki inatçı deli, iki serseri, biz seninle kışa girmiş yaz çiçekleri. Şimdi ayrı şehir.
İki aile için de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günde, kötü günde birlikte olmanızı diliyorum. Birlikte ayağa kalkalım lütfen. Sizler evlenme isteğinizi tanıklarımızın ve davetlerimizin huzurunda sözlü olarak bir kez daha tekrarladınız. Türk Medeni Kanunu'nun ilgili maddelerine dayanarak Maltepe Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Zeynep'in adına sizleri karı koca ilan ediyor. Kuracağınız yeni yuvada bir ömür boyu sağlık, mutluluk, en önemlisi evinizde huzur diliyorum. Şöyle birlikte alalım lütfen. Hayatı paylaşmak için çıktığınız bu güzel yolculukta sevgi, saygı ve hoşgörü rehberiniz olsun diyorum. Şu andaki heyecanınızı bir ömür boyu sürmesini diliyorum. Çok çok mutlu olun inşallah. İyi günler diliyorum.
Sayın davetliler, tebrik ve kutlama için salonumuzun 5 kişinin kullanmanız rica olur. Teşekkür ederiz.
Gözlerinden okunuyor, beni seviyorsun. Sözlerin seni ele veriyor, sen de istiyorsun. Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, yabana atma. Bıkırma usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döküm yollarına. Gel bu yüzle gece.